Akut miyeloid lösemi tedavisinde son yıllarda muazzam bir ilerleme kaydedilmiştir. Bugün Stuttgart Robert Bosch Hastanesi'nden Profesör Aulitski ile bu tedavi yöntemleri hakkında konuşmak istiyoruz. Diyelim ki akut lösemi teşhisi konuldu ve sonrasında hemen tedavi için bir yer aramaya başladık. Tedavi için nereye gittiğiniz nispeten daha mı az fark yaratıyor? Yoksa aslında bu bir merkezde mi yapılmalıdır? Hem evet hem hayır. Almanya'nın her yerinde aynı olan şey, tedavinin hangi planlara göre uygulandığıdır. Almanya'da bu planları belirleyen büyük bir araştırma çalışmaları birliği var. Bu planlar şu anda bağlayıcı değil. Ancak Almanya'da bu konudaki uzman doktorların hepsi bu planlara göre hareket etmektedir. Bu da en azından tüm bu deneyimlerden bir şeyler öğrenebilmemizi sağlıyor. Birçok uzman ve tedavi uygulayıcıları bu araştırma çalışmaları çerçevesinde bu tedavi planlarını uyguluyor. Böylece kaydedilen ilerlemeleri daha da ileriye taşıma fırsatı sağlanmış oluyor. Örneğin, çocukluk çağı lösemi hastalığı temel alınarak, bir model olarak kullanılmıştır ve tedavinin aynı maddelerle modifiye edilmesiyle tedavinin başarı oranı yüzde 40'tan yüzde 80'e çıkarılabilmiştir. İşte bu büyük başarı öykülerinden biridir ve tüm tedavi sağlayıcılarının bu ittifakı bu yüzden önemlidir. <laughs> Tercih edilen tedavi öncelikle kemoterapidir ve ayrıca belirli prosedürler de vardır. Belki bize bu konuda biraz daha bilgi verebilirsiniz. Hmm. Bunlar kombinasyon kemoterapileridir ve basitçe farklı maddelerle oldukça karmaşık rejimlerle tedavi başarı oranı artırılmaya çalışılır. Burada rol oynayan maddelerin sayısı 15 ila 20 arasındadır. Başka bir deyişle burada kullanılan çok sayıda farklı kemoterapötik ajan vardır. Bunlar olaylara bağlı olarak doz değişiklikleri için kesin olarak önceden formüle edilmiş önerilerde dahil olmak üzere çok hassas bir şekilde planlanmış prosedürlere göre uygulanır. Evet. Bu da neyi ne zaman azaltmanız, ne zaman ertelemeniz, hangi madde için hangi parametrelere özellikle dikkat etmeniz gerektiğini tam olarak bildiğiniz anlamına geliyor. Bu planlar o kadar karmaşık ki benim bile her seferinde ne yapacağıma bakmam gerekiyor. Takip ettiğimiz protokoller yaklaşık 180 sayfadan oluşuyor ve tüm bunlar orada belirtiliyor. Bu spesifikasyonlar, bahsettiğim araştırma çalışma grubunda elde edilen 40 yıllık deneyime dayanıyor. Yani bunlar kesinlikle gelişi güzel kararlar verebileceğiniz tedaviler değildir. Hastalar da bunu bilmeli, her zaman bunu sormalı ve sorgulamalıdır. Her bilgi parçası onlara neden bu şekilde yapıldığına ve başka bir şekilde yapılmadığına dair gerekçelendirilebilir. Çünkü burada tedavinin yoğunluğu açısından yaşamın sınırlarına gitmek gerçekten kolaydır. Tehlikeli yan etkileri olabilecek yoğun tedaviler veriliyor ve böyle bir durumda elbette tavizlere izin verilmiyor. Hı hı. Eğer tedavi yeterince yoğun olmazsa iyileşme şansını riske atarım. Eğer çok yoğun olursa toksisite yoluyla hayatı tehlikeye atarım. Hı hı. Dolayısıyla bu tedavilere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Neyse ki günümüzde çok daha iyi sonuçlar elde edebiliyoruz. Uyguladığımız tedavi bloklarının çok farklı isimleri var. Bu her zaman hastaları biraz rahatsız eder. Çünkü bu tanımlamalar prosedürün basitliğini kısmen gizliyor. İndüksiyon, lösemiden bir kez kurtulmak ve löseminin tamamen gerilediğini görmek için tasarlanan tedavilere verilen isimdir. Konsolidasyon tedavileri, tam remisyonda iyileşme oranını artırmak için kullanılan tedavilerdir. <laughs> İdame tedavileri, yoğun tedaviler tamamlandıktan sonra iyileşme oranını bir miktar artırmak için devam edilen tedavilerdir. Ancak bunlar çok daha az yoğundur. Her zaman üçünü de yapmak zorunda mısınız? Yoksa örneğin iyi gittiği için konsolidasyondan sonra tedavi sürecini durdurabilir misiniz? Sorun şu ki, her şeyi yapmanızı öneriyoruz çünkü toplam bileşenlerin her biri için iyileşme oranını desteklediklerini biliyoruz. Bunu test etmek için her bir maddeyi yeniden denemedik. Ancak planda amaçlanan tavizler dışında tavizler verirseniz, iyileşme oranındaki kaybın ne olduğunu bilemezsiniz. Bu nedenle bu tavsiye iyi bir nedene dayanmıyor. Bunu belki yan etkilerden ve olası yüklerden kurtulmak için olduğunu söyleyebilirsiniz. Ancak iyi bir nedene dayanmadan planda herhangi bir şeyi değiştirmek tavsiye edilmemektedir. Hı hı. Peki ya şimdi kök hücre nakli yapmak isteseydiniz ya da buna ihtiyaç duysaydınız, bunun zamanlaması nasıl olurdu? Bu biraz da donörün ne zaman uygun olduğuna bağlıdır. Ancak esasen konsolidasyonlardan sonra veya konsolidasyon tedavileri sırasında uygulanır. Her durumda, indüksiyon tedavisini önceden yapmanız gerekir, çünkü o zamana kadar genellikle henüz bir donörünüz yoktur. Bu nedenle konsolidasyon tedavileri de bununla bağlantılıdır. Konsolidasyonların büyük bir kısmını geçtikten sonra kök hücre nakli yönünde ilerlersiniz. Kök hücre nakli yapılıp yapılmayacağına nasıl karar veriliyor? Donörün uygunluğunun yanı sıra karar kriterleri nelerdir? En önemli karar, nakil olmadan iyileşme oranının tahmini temelinde verilir. Örneğin, bir kişinin nakil olmadan iyileşme şansı yüzde seksen ise, o zaman hastanın yüzde şansını herhangi bir fayda sağlamadan nakil riskine atmış olursunuz. Hmm. Bu karar mantıklı olmayacaktır. Hmm. Ancak nakil olmadan iyileşme şansının sadece yüzde yirmi olduğunu biliyorsan, o zaman hastanın yüksek oranda bir fayda olmadan bu riske maruz kalmaması gerektiğini bilmem gerekir. Dolayısıyla bu değerlendirme, bir kişinin nakilden fayda görüp görmeyeceğinin değerlendirilmesinde oldukça kritik bir öneme sahiptir. Bu da yine yüzey moleküllerinin formlarıyla, yani bir şeyince ve de tanımlamasıyla ya da transplantasyonun türüyle veya genetik materyalin mutasyonuyla bağlantılıdır. Vesitte hangi tedavi şeklinin uygulanacağına, diğer tedavilerin yanı sıra artık bir kök hücre transplantasyonu yapılıp yapılmayacağına buna göre mi karar verilir? Üç şey çok önemlidir, löseminin türü, löseminin genetiği ve tedaviye verilen yanıt. Uh -huh. Burada, Almanya'nın dört bir yanından gelen hastalardan elde edilen ve uzun yıllara dayanan deneyimler sayesinde, bu risklerin ne zaman insanların nakle ihtiyaç duyacakları kadar yüksek hale geldiği konusunda çok kesin fikirlerimiz var. Uh -huh. AML tedavisi son iki ya da üç yılda bile önemli ölçüde gelişmiştir. AML tedavisinde kritik soru, bir kür hedefinin takip edilip edilemeyeceğidir. Yani, kür için gerekli yoğun tedavilerin hasta için makul olup olmadığıdır. Bu hastaların genellikle yaşlı olduğu gerçeği göz önüne alındığında özel bir rol oynamaktadır. Yani, Dolayısıyla <laughs> eğer bir kişi tedavi hedefinin gerçekçi olduğu düşünülecek kadar uygunsa, bir indüksiyon kemoterapisi ile başlanır. Bu tedavinin amacı löseminin ortadan kalkmasını sağlamak ve böylece normal kan oluşumunu yeniden tesis etmektir. Bu tedaviyi benzer döngüler takip eder ve iyi riskli lösemilerde mümkün olan en iyi iyileşme şansını elde etmek için bu tür kemoterapilerin toplamda 4 ila 5 döngüye kadar uygulanması gerekir. Lösemi naklinin mümkün veya gerekli olduğu lösemi türlerinde, bu nakil lösemi tam remisyona girer girmez ve uygun bir donör bulunur, bulunur bulunmaz gerçekleştirilir. <laughs> Bu genellikle ikinci kürden sonradır, ancak donör arayışı uzarsa, üçüncü kürden sonraya kadar da aksayabilir. Tedaviye ulaşmanın üçüncü olasılığı, indüksiyon yoluyla tam regresyona girmeyen kişiler içindir. Bu hastalarda kemoterapi ve transplantasyon sırayla gerçekleştirilebilir. Yaklaşık %30 oranında bu şekilde iyileşme sağlanabilmektedir. Peki ya artık bu tür yoğun tedavileri alacak kadar uygun olmayan hastalar? Bu tür hastalar için seçenekler nelerdir? Yaşlı insanlar için tedavi seçenekleri son iki yılda önemli ölçüde gelişmiştir. İleri yaştaki insanlar için de kabul edilebilir olan hafif kemoterapiler, lösemi hücrelerini nispeten spesifik olarak öldürebilen ilaçlarla birleştirilebilir. Bugün yaşlı insanlarda bile yaklaşık 3’te ikisinde lösemide yıllarca sürebilen tam bir gerileme sağlanabilmektedir. Hı hı. Bu tedavinin hastalığı iyileştirme şansı olup olmadığını henüz bilmiyoruz. Rükfelle, auch Uzun bir süre de sonra de bile de nüksler de görüyoruz. Ancak her halükarda bu, tekrar kan de naklinden de bağımsız de hale de gelmek de ve de böylece de çok daha iyi bir yaşam kalitesine sahip olmak için nazik bir yol ya da nispeten nazik bir yoldur. Neben diesen Varianten gibt es kleine Gruppen von Leukämien, bu varyantlara ek olarak, yaşlı insanlar için de makul olan ve en azından nüks durumunda geleneksel kemoterapiden daha iyi sonuçlar verdiği kanıtlanmış olan hedefe yönelik tedavi seçeneklerinin de mevcut olduğu küçük lösemi grupları vardır. Küçük gruplar dediğinizde, bu belirli mutasyonlara özgü olduğu anlamına mı geliyor? Bunlar, bir büyüme faktörü reseptörü gen mutasyonuna sahip olan ve bu reseptörün spesifik olarak inhibe edilebildiği ve bu şekilde lösemiye neden olan genetik bir değişikliği gerçekten etkisiz hale getirebileceğiniz kişilerdir. Tüm bu anlattıklarınız son derece ileriye dönük görünüyor. Akut miyeloid lösemi için başlangıç aşamasında olan ve bu yönde başka gelişmelerin olduğu başka tedaviler de var mı? Çok heyecan verici gelişmeler var. Büyük bir sürpriz olarak, ilk çalışmalar bağışıklık sisteminin de akut lösemiler tarafından lösemileri yalnız bırakacak şekilde değiştirildiğini göstermiştir. Bu mekanizmalar anlaşılmaya başlanmıştır ve antikorlar tarafından da engellenebilmektedir. Bu tür antikorlar üzerinde yapılan ilk çalışmalar, burada da önemli gerileme oranlarına ulaşılabileceğini göstermektedir ve immünoterapilerle ilgili umut, elbette her zaman nösemiler için direnç gelişiminin biraz daha zor olması ve dolayısıyla etkinin süresinin daha sürdürülebilir olmasıdır. etwas schwieriger ist für die Leukämie und damit die Dauer der Wirkung nachhaltiger ist. Die zweite große Entwicklung ist dass büyük gelişme ise, die Protein p53 attackieren können. Hmm. Das Bu çok önemli bir ilerlemedir çünkü P53 tüm kötü huylu hastalıkların yüzde 60'ında etkilenmektedir. Ve burada da ilk başarıları görüyoruz. Bu hedefe yönelik tedavi seçeneklerinin önümüzdeki birkaç yıl içinde kesinlikle daha da gelişeceği ve muhtemelen daha nazik seçenekler ve umarım önemli ölçüde daha etkili olanlar sunacağı anlamına geliyor. Şimdi tedavilere baktığımda anladığım kadarıyla indüksiyon tedavisi gerçekten çok zor. O zaman bu indüksiyon tedavisi sırasında muhtemelen hastanede olduğunuz anlamına geliyor. Bu tedavi süreci nasıl işliyor? İndüksiyon tedavisinin temel sorunu kişinin tedaviye tam bir lösemi ile girmesidir. Bu sağlıklı kan oluşumunun yeniden arttırılabilmesi için önce löseminin ortadan kaldırılması gerektiği anlamına gelir. Bu nedenle bu süre takip eden tedavilere kıyasla çok daha uzundur. Bu da zorlanmaya neden olur. İndüksiyon tedavisinin en uzun aşamasının, insanların iyi hematopoez olmadan yaşamak zorunda kaldığı ve antibiyotikler, kan transfüzyonları ve her türlü koruyucu önlemle eksik hematopozi sonuçlardan uzak tutmaya çalışmamız gerektiği anlamına gelir. Peki konsolidasyon terapisi nasıldır? Daha rahat bir süreç midir? Örneğin bir yandan çalışmaya devam edebilir misiniz yoksa bu mümkün değil midir? Kapsamlı bir şekilde çalışan insanlar istisnadır. Neredeyse tüm hastalar tedavi süresi boyunca hastalık iznindedir. Bu durum Almanya'da hastalık izninin sadece 70 hafta olması nedeniyle tamamen sorunsuz olmayabilir. Akut lenfatik lösemi hastaları zaten tedavi sürecinde bu sınıra ulaşırlar. <laughs> Yani bu biraz sürecin sıkışık olduğu hastalıklardan biri. Bununla birlikte zayıflama ve performanstaki kısıtlama çoğu zaman o kadar büyüktür ki tam mesleki faaliyet mümkün değildir. İdame tedavisiyle en azından kısmen işinize dönebilirsiniz, değil mi? Hı hı. İdame terapisi ile normal hayatınıza geri dönebilirsiniz. Hmm. Çalışmayı da düşünebilirsiniz. Spor ya da başka şeyler de yapabilirsiniz. Hmm. Ancak bunlar daha önce alışık olmadığınız daha sınırlı bir performans düzeyinde olacaktır. Hmm. Ama bu bir yere gidemeyeceğiniz ya da tatile çıkamayacağınız anlamına gelmez sadece genel performansınız farklı derecelerde <laughs> ama uzun bir süre için sınırlıdır. İdame tedavisi bir noktada sona erer. En nihayetinde kök, kök hücre nakli de belli bir noktada tamamlanır. <laughs> noktada tamamlanır. Ve şimdi şöyle dediğimde, evet tedavilerin hepsini tamamladım yahut kök hücre nakli oldum. Bundan sonraki zaman nasıl işler? Gerçekten eski hayatıma geri dönebilir miyim? Yani çoğu insanda büyük bir oranda iyileşme sağlanır. Hmm. Bu yaşamın terapiden önceki kadar yaşama sevinciyle mümkün olduğu anlamına gelir. Ancak büyük ölçüde bir iyileşme, eskisi gibi aynı yüksek performans aralığında kalacağım anlamına gelmez. Yani performansınız sınırlanabilir. Genellikle, performansı kaba parametrelerle ölçerseniz, çoğu hasta yaklaşık bir yıl sonra eski performansına kavuşur. Daha hassas ölçüm yaparsanız, belirli sınırlamalar kalır. Örneğin, tıpkı hastalıktan öncesindeki gibi bir akşam işten eve geldiniz ve eşinizle sinemaya gitmek istediniz. Belki bu mümkün olmayacaktır, çünkü işten sonra belki kendinizi fişiniz çekilmiş gibi hissedebilirsiniz. Performans sınırı eskisine göre biraz daha daralır. Hasta yakınlarının bunu bilmesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü terapinin sonunda, etkilenenler için psikolojik sorunlardan biri, kişinin hemen tekrar zinde olması beklentisinin gerçekleşmemesi ve ayrıca kişinin tekrar zinde olması beklentisinin bazen daha fazla yük haline gelebilmesidir. Hı hı. <laughs> Çevreniz ya da siz belki şöyle düşünebilirsiniz. Uzun süre hastanedeydiniz. Şimdi yeniden zinde görünüyorsunuz. Ancak kendinizi eskisi gibi hissedecek şekilde hayata geri dönmeniz zaman alır. <laughs> Elbette uygulanan terapiler arasında da boşluklar var. Neyse ki her zaman terapi uygulanmıyor. Peki bu zaman aralığında ne yapabilirsiniz? Yani gerçekten iyi olduğunuz zamanlar vardır ve bu zamanlarda temelde keyif aldığınız şeyleri yapabilirsiniz. Bu performans seviyesinin biraz daha düşük olmasını beklemeniz gerektiğine bağlı olarak spor yapabileceğiniz, dışarı çıkabileceğiniz, istediğinizi yiyebileceğiniz, hatta hoşunuza gidiyorsa ara sıra bir kadeh şarap içebileceğiniz anlamına gelir. Yani aslında burada çok az kısıtlamanız var, arkadaşlarınızla veya partnerlerinizle bile kısıtlama olmadan iletişim kurabilirsiniz. Yeter ki bu partnerler kendileri hasta oldukları için, bulaşıcı bakteri veya virüs taşıyıcısı olmasınlar. Ancak elbette sağlıklı bir kişiyle de yakın fiziksel temas veya benzer şeyler yaşayabilirsiniz. Ancak Siyersi burada sürücüsü kısıtlamalar sürücüsü devre dışı değildir. Okay. Yeah. Terapiden <laughs> sonra tam olarak <gülüyor> başka <gülüyor> neler mümkündür? Yani gerçekten, somut olarak, örneğin yürüyüş. <gülüyor> yürüyüşe <gülüyor> çıkmak <gülüyor> her zaman iyidir. Peki en iyi tıbbi bakımın olmayabileceği uzak ülkelere <laughs> seyahat edebilir miyim? <laughs> En azından bu aşamada ilk birkaç ay içinde örneğin uzak yerlere, mesela Uganda'ya gitmezdim. Prensip olarak seyahat etmenize karşı bir şey yok. Canlı aşılara ihtiyaç duyduğunuz bölgeler var ve bunların yapılabilmesi için belirli bir süre beklemeniz gerekiyor. Günümüzde bunlar sararılma bölgeleridir. Bunlardan kaçınmaya devam etmelisiniz. Bir de belirli bir nüks riski vardır ve nüks hiç öngöremeyeceğiniz bir zamanda ortaya çıkabilir. Bu, sağlık, sağlık sisteminin sorunlu olabileceği bir ülkeye seyahat etmeden önce, kan sayımınızın iyi olup olmadığını ve yaklaşan bir şey olup olmadığını kontrol etmeniz gerektiği anlamına gelir. Ancak o zaman, prensip olarak, daha egzotik seyahat rotalarını hedeflemek de mümkün olacaktır. Eğer şimdi egzotik bir seyahate çıkamıyorsam, en azından burada kendi ülkemde egzotik yemekler yiyebilir miyim? Çiğ ve işlenmemiş maddeler konusunda her zaman biraz temkinli davranıyoruz. Sushi. Evet, sushi'de birçok patojen olduğuna inanıyoruz ama bilmiyoruz. Ben olsam sadece taze sushi yerdim. Bu durum akut lösemi olmayan insanlar için de geçerlidir. Yani bence yiyebilirsiniz, özel bir riski olduğu hiçbir zaman kanıtlanmadı. Ancak tabii ki, pişirilmemiş yiyecekler bir süre beklerse, hastalanma riski biraz daha yüksektir. Hı hı. Ve arkadaşlarla dolu bir evde birlikte yeniden kutlamalar yapmak. Prensip olarak, sağlıklı insanlarda buna karşı bir şey yoktur. Hastalığa yakalanmamalısınız ve tedaviden sonra tekrar özgürsünüz. Hı hı. Normallik bir noktada gelecektir. Profesör Aulitski, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Akut miyeloid löseminin tedavisi hakkında bize harika bilgiler verdiniz. Bu bilgilerin hastalar ve hasta yakınları için gerçekten yardımcı olacağına inanıyorum. Bu fırsatı verdiğiniz için ben teşekkür ederim. Ah bu bölüm hakkındaki düşüncelerinizi lütfen aşağıdaki yorumlar kısmından bizimle paylaşın. Video içeriklerini sürekli geliştirmek istiyoruz. İçerikle ilgili özel sorularınız ve konu önerileriniz için, yorum kısmından veya e-posta yoluyla bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanalımıza abone olup yeni bölümlerden anında haberdar olun.